Bu cismani bu varlıkla hicabi aradan kaldır anla bu hitabi. Muhteremler, insanoğlu toprak, hava, su, ateşten meydana gelmiş. Kur'an-ı Azimüşşan'da da Allah'ımız Celle Celaluhu toprak, toprak ve sudan bahsetmekte. Tabii ki toprak ve suyun içerisinde bir miktar hararet vardır, ısı vardır. Her şeyin kendine ait bir ısısı var malumunuz. Toprakta da bir ısı var. Ve onda tabii hava dediğimiz oksijen de var. Cenab-ı Hak ondan karmış insanoğlunu yaratmış. Ve hepimizin bildiği gibi toprak dediğimiz şey ve su dediğimiz şey hacimli bir şeydir. Yani bir hacmi vardır. Bir boşluğu doldurur. Mesela şunun içinde su var. Zemzem suyu. Cenab-ı Hak zemzem suyunu yerinde kana kana içmeyi nasip eylesin cümlenize. Hadis-i şerifte buyuruyor. Münafıklar zemzem suyunu dolu dolu içemezler buyuruyor. Münafıklar zemzem suyunu dolu dolu içemezler. Yani karnının her tarafını dolduracak şekilde içemez, tiksinir. İçi almaz yani. Birkaç yudum içer bırakır. Neyse, konumuz başka tabii ki. Ee, bu şişede su var mesela. Bakın üst kısmında su yok. Üst kısmında ne var? Hava var. Değil mi? Ama alt kısmında su, hava yok, su var. Dolayısıyla su ne oldu? Su bir hacmi olan bir şeydir ki yer kaplıyor. Yer kaplıyor. Ondan sonra aynı şekilde toprak da hakeza bir hacmi vardır. Toprak tabii ki zulmanidir. Yani karanlık e, temellidir. Arkasını göstermez, nur, ışık saçmaz. İşte insan bundan yaratılmış. İnsan bundan yaratıldığı için kendisinde bulunan o ruhu da kendine benzetmiş. Yani herkeste şimdi ruh var. Herkeste bulunan bu ruh, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan buyuruyor ya, يَسْأَلُونَكَ عَنِ ruh, ey peygamber sana ruhtan sorarlar. Kul, onlara de ki er-ruhu min emri Rabbi. Ruh Rabbimin emrindendir. Allah'ın emrindendir. Ne demek? Onun emriyle gelmiş ve künhünü, derinliğini, vasfını, mahiyetini bilmediğimiz bir şey. Herkes üstüne taşıyor bak. Ruh nedir diye sorsak tarif edemezsin ama üstüne taşıyorsun. Sende ruh var. İnsan ne kadar cahil görüyor musun? Daha kendinden haberi yok. Ruh var ama ruh nedir bilemiyorum ki. El nedir desem tarif edersin. Göz nedir desem tarif edersin. Ama ruha gelince dilin tutuluyor işte. Görüyor musun? Cenab-ı Hak ne sırlar yaratmış.